Allah'ın Azze ve Celle'nin kulları Allah'ın Azze ve Celle'nin kitabına davet edilmelidir. Muaz radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni yönetici olarak Yemen'e gönderdi ve şunları söyledi. Sen kitap ehli olan bir topluma gidiyorsun. Onları Allah'tan başka hak ilah olmadığına ve benim Allah'ın Resulü olduğuma şahitlik etmeye davet et. Eğer onlar bu davete uyup itaat ederlerse Allah'ın kendilerine her bir gün ve gecede beş vakit namazı kesin olarak farz kıldığını bildir. Şayet buna da itaat ederlerse Allahu Teala'nın zenginlerinden alınıp fakirlerine verilmek üzere kendilerine zekatı mutlak surette farz kıldığını bildir. Buna da itaat edip uydukları takdirde onların mallarının en gözde ve kıymetli olanlarını almaktan sakın. Mazlumun bedduasını almaktan da son derece çekin. Çünkü onun bedduası ile Allah arasında bir perde yoktur.